Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün e, bir e, bilekliklerin videosu çekiyorum. Zaten bunu e, şeyde görmüşsünüzdür. Makyaj masası turunda dediğim zaten bilekliklerin videosunu ayrı olarak çekeceğim demiştim. Ama bir sorun oldu. E, bir tane video çektim. Bu video yüklenmedi. Nedenini ben de bilmiyorum. Sonra e, tekrar çekecektim. Şarjımı azken çekmiştim. Hani hepsini bitirmiştim ama şarjım azdı. Sonra arkadaşlar görüntü kalitesi biraz kötü sanırım. Sonra tekrar çekeyim dedim. Şarjım az olduğu için çekemedim. Şarjı taktım. Telefonda bir saat şarj olmayınca böyle bir karışıklık oldu. Akşamın dün akşam çekecektim. Sonra düğüne gittik. Zaten düğüne benimle hazırlanan videosu da var. Bunu da bulabilirsiniz. Ee, gittik. Bu yüzden bu videoları çekemedim. Bugün pazartesi zaten günlerden. Ee, bugün boş zamanım var. Yani bayağı bir boş zamanım var. Ee, bugün hani evde tek başımayım. Boş zamanım çok. O yüzden bir sürü video çekeceğim. Arkadaşlar o zaman ben lafı bayağı bir uzattım. O zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bilekliklerimin kutusu bu şekilde. Pembe kalpli bir kutu. Bir de e, bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşım da bana bir YouTube'dan bir yorumlara yazmış. Kanka ne zaman işte bilekliklerin videosunu çekeceğim. Kanka hemen çek, kanka çok merak ediyorum falan diye bayağı yazmış. Ben de artık çekmek istedim ve çekiyorum. Şöyle dediğim gibi kutumuz bu şekilde. Açıyoruz. Bu bana doğum günümde hediye gelmişti. Ben de bu şekilde değerlendirdim. Şimdi ilk olarak elime bu bileklik geliyor. Bu siyah bir bileklik. Bunu e, bununla annem vermişti sanırım bana ya da teyzem vermişti. E, bu nasıl bileklik derseniz bu şekilde şuradan böyle düğmeleri var. Bu böyle siyahlarla ya da beyazlarla başka bilekliklerle kombin edebileceğiniz bir bileklik. O yüzden bu bilekliği çok seviyorum. Ee, genelde Beşiktaş'ın bilekliğiyle bunu kombin ediyorum. Bu şekilde bileklik. Diğer bilekliğimiz arkadaşlar dediğim gibi Beşiktaş'ın bilekliği. Bunu da bana babam almıştı. Ee, bunu dediğim gibi bununla kombin ediyorum. Gayet güzel kombin oluyor. Şöyle göstereyim. İkisini kombin edip yapıyorum. Bu da o şekilde bileklik. Diğer ki bilekliğimiz ise arkadaşlar benim kopardım. Ben yaptım bunu. Buralarını falan tak, kendim taktım bu şöyle lastik misinayla. <clears throat> Buraları tutturdum ama bu koptu. Böyle sanırım bunu bir yere bağlamaya çalıştırırken kop, kopardım. Ama koptu. Hani çok beğenilen de bir renkti ama koptu. Bunun annemde kolyesi var. Yine ben yaptım.
Arkadaşlar ben fazla uzatmak istemedim. Bu yüzden kendi yaptığım bileklikleri teker teker göstereceğimi burada hepsini birden göstereyim. Bu turuncu bir kolye. Bilekliklerimin arasında ne var bilmiyorum ama kendi yaptıklarımı falan eskiden sanırım bu kutuya koyuyordum. Sonra bilekliklerim kutusu yapınca da bu şekilde kalmıştı. Neyse kalsın bu turuncu bileklik. Sonra pembe bir tane var. Düz pembe. Bu da yine yaptım. Kendi yaptıklarım bunlar. Sonra yine rengarenk bileklik var. Her şeyden ikişer tane var. Bu da bu şekilde. Sonra burada pembeli beyazlı en çok kombin e, en çok kombin olarak güzel olan renklerden, e, en çok istenen renklerden zaten bu da. Kuzenlerim falan. Sonra burada da ilk aslında bu erkek bilekliğiydi. Erkek bilekliği olarak safi lacivert yapacaktım. Sonra kim alır diye düşününce ben de şöyle yaptım. Şu beyazı beyaz taktım ortasına kadar geldiğimde. Böyle beyaz taşlardan var. Şöyle göstereyim. Beyazdan taktım. Öyle daha güzel olduğunu düşündüm ve bunu bir kız bilekliğine çevirdim bu şekilde. Hani tek taş yüzüklerle falan kombin edilebilecek bir bileklik bence. Şimdi ise <clears throat> sesim biraz kötü olabilir arkadaşlar. Daha yeni uyandım. Ve yeni uyandığım için de hemen çekmek istedim. Bu yüzden sesim birazcık kötü gelebilir. Sonra yine üçlü kombin edilen bir bileklik var. Aslında kombin dediğim yani şu ikisi zaten bana yani ikili aldık biz bunu. Böyle ikiliydi. Ee, ama ayrı ayrı ikiliydi. Yani böyle birlikte satılıyorlardı. Ama e, ben de sonra bunu da ayrı etten başka bir yerden almıştık. Şöyle burada sonsuzluk işareti var. Şöyle göstereyim. Bunu da ayrı bir yerden aldık ve ben de bunları her zaman hani bu bundan takacaksam yanına bunu ve bunu takarım ya da tek bunu takacaksam yanına kesinlikle bunları takarım. Bunların üçünü kombin ederek takarım her zaman. Çünkü çok güzeller. Üçü birlikte çok yakışıyor bence. Diğer iki bilekliğimiz ise gördüğünüz gibi. Bunlar zaten birleşik. Biri bu şekilde örgülü beyaz, kırmızı ve lacivert. Yanında bir tane daha var böyle üçlü zaten bunlar. Bu da kalp. Ba, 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 ben bunu Nazilli Pazarı'ndan almıştım. Diğerlerini nereden aldım ben hatırlamıyorum. Sonra bu da Batman işareti şöyle biliyorsunuzdur bunda. Burada kalpler. Burası da bildiğiniz örgü. Bunların üçü beraberdi ama bunlar bir karışmış bilmiyorum. Annem çözer akşam kopmuş birisi de. Ama ben bunları arkadaşımla Nazilli Pazarı'na gittiğimde almıştık birlikte. Çok güzeller. Üçü zaten birlikte olduğu için bayıldım. İlk olarak bu kalbini gördüm. Sonra onu aldığımda baktım arkasından Batman'in şeyi de geldi. Sonra bu geldi. Bunların üç kombin olarak bence bayağı güzel. Zaten üçü birleşikti. Bayağı güzel. Bunları hani mesela giydiğim bir kot pantolonla falan bayağı takıyorum. Çünkü çok güzeller. Ama kopmuş bir şey olmuş. Artık sanırım kullanmıyorum. Yani hiç kullanmıyorum.
Sonra bir tane de nazar boncuklu bir bilekliğimiz var. Bu şekilde nazar boncuk da var, rengarenk. Bu da e, lastik misinadan yapılmış ama bunu ben yapmadım. Bana e, kuzenim hediye etti bunu. Çok güzel bileklik bence. Bunu e, kullanıyorum. Hani şey giydim mesela, bir etek falan giydiğim zaman bu bununla süper kombin oluyor. Ya da bir şort falan. Takıyorum bunu da. Bu şekilde bileklik bu da. Çok seviyorum bunu. Orada Tuğra Ege kuzenimin ismi de, onu da buradan öpüyorum. Çok öpüyorum hem de. Sonra burada da bana babamın aldığı bir bileklik var. Bu da bu şekilde zincir şeklinde ne? Ona benzetiliyor. Burada da bir yıldızı var. Şöyle göstereyim. Yıldızı da bu şekilde. Bu güzel bileklik. Hani bunu da dediğim gibi kot pantolonla falan ya da bir e, kot şortla, yırtık şortla, rahat şortlarla falan genelde bunu takarım. Ama dediğim gibi pek fazla bileklik e, hani bileklik takan birisi değilim. Yine de hani ba- bayağı bilekliğim var zaten. Hani ama fazla bileklik takmasam da yine de seviyorum, güzel görüyorum ve alıyorum. Evet arkadaşlar, burada da iki tane aynı şeyden var. İlk olarak şunu göstereyim. Bu bunun hem buraları sıkılmıyor sanırım. Kop, kopmuş mu? Yok. Bağlanmış, düğümlenmiş. Buraları böyle boncuk, boncuk. Burası nazar boncuğu. Ee, burada Nisa Nehir yazıyor. Nisa Nehir yazmış. Biz ona Nisa Nehir demiştik. Çok küçükken bu. Nisa Nehir yazmış adam, anlamamış. Şöyle göstereyim kamerada da. Nisa Nehir yazmış. Arkasına tamam doğru yazmış kılıcı ama biz sonra bu böyle kötü olunca ondan başka bir günde tekrar yenisini yaptırdık. O da burada, onu da göstereceğim. O yüzden bunu hiç kullanmıyorum. Yani pek fazla dersem yalan olacak. Hiç kullanmıyorum. Ama yine de hani hatıra olarak kalıyor. Hani hatıra olarak seviyorum. Kesinlikle atmam. Ve onunla, <clears throat> onun aynısından bir tane daha var. Burası yine böyle boncuklarla kaplı ama bunu daha çok seviyorum. Buraya arkasına kılıç yazdırmadık biz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu doğru yazdırdık. Nisa Nehir kalp var burada da. Bu bunu hem düğümlenmemiş, bunu takıyorum. Hem hatıra olarak saklıyorum. Hem düğümlenmemiş, tam benim koluma göre uyumlanabiliyor. Hem de isim doğru yazılmış. Hem çok güzel tatlı yazılmış ve altına da küçük bir kalp koyulmuş. Bu yüzden bunu hem hatıra olarak hem de tak, takı olarak bayağı kullanıyorum. Ve arkadaşlar kutumuzdaki son bilek, bilekliğimizde yine babam almıştı bunu bana. Ama bu çok eski bir bileklik. Buralar zincir. Burası şöyle Hello Kitty.
Göstereyim. <clears throat> Bunu babam bana çok eskiden almıştı. Hatta bir tek bu Hello Kitty yoktu. Burada başka mor bir tane Hello Kitty vardı. Sonra pembe vardı. Sarı, mavi falan vardı. Ama sanırım onların hepsini koparmışım ben. Bir tek bu kalmış. Ee, bunu koparmadım ama o zaman küçükmüşüm. Koparmışım. Bunu koparmayacağım. Bunu ana olarak saklıyorum. Yani takmıyorum. Ee, ama ana olarak saklıyorum ve kesinlikle sak- saklayacağım ve kesinlikle atmayacağım. Bu da çok tatlı ama yine de hani arada bir kullanırsam kullanırım. Hani bir e, kombin edebileceğim bir bileklik olmazsa ve bileklik takmak zorunda kalırsam kombin ederek bunu kullan kullanıyorum hani. Seviyorum o yüzden. Ve bunun değeri bende zaten apayrı bir yerde. Bunun değeri. Zaten arkadaşlar dediğim gibi bu e, kutudaki son bileklikle bilekliklerin videosu da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma kesinlikle abone hala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve bir dahaki videolarda, bir dahaki şeylerde istek videolarınızı yorum bölümüne istiyorum. İstek video istiyorsanız kesinlikle yazın ya da bir video çekeceğim dedim. Unuttuğum bir video olursa da yazın, hani çok ısrar ediyorsunuz falan. Kesinlikle çekerim. Ee, şu anda bana bir istek video var. Slime, slime yapımı diye. Onun bende bir malzemesi eksik. Bu yüzden bunu e, alacağız. Aldığımız zaman da kesinlikle çekeceğim. O yüzden e, arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.